Evet, programımız devam ediyor. Doğru Tercih devam ediyor. Tekrar hoş geldiniz. Şimdi kale gibi bir üniversitenin rektörü, Işık Üniversitesi'nin çok değerli rektörü Profesör Doktor Sayın Nafiye Güneç Kıyak hocamız bizlerle birlikte. Değerli rektörüm, şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık. Ne güzel bayan rektörlerimizin çoğalması, çok olması. Dün de bir başka üniversitemizin rektörünü ağırlamıştık. Bayan rektörümüzdü. Ne güzel, keşke çoğalsa bunlar. Tabii ki hani hiçbir zaman bu ayrımcılığı söylemek de hoş değil. Yani bayan erkeğe olmaz. Gayet tabii ki olması lazım. Ama bunlar akademik dünyamız için son derece önemli şeyler. Vallahi hocam, bilgiye şu anda her yerden ulaşabilirsiniz. İnternetten, oradan buradan falan filan. Ama ihtiyacımız olan şey galiba önce iyi insan olmak.
Kesinlikle.
Değil mi? Önce bu. Bu değerleri edinmemiz, bu değerlere sahip olmamız.
Kesinlikle.
Ondan sonra diğerleri olur bence.
Bence de zaten eğitimin genel amacı bu.
Bu.
Eğitimi tanımlarken zaten işte Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Beyannamesi açıklandığı zaman 26. maddesi der ki eğitim alma herkesin hakkıdır, haktır.
Hı hı.
Ve bu eğitim iyi insan yetiştirmek olmalıdır.
Hı hı.
Yani çünkü farklı eğitimler de alabilirsiniz.
Gayet tabii. Hı hı.
Çeşitli eğitimler vardır ama öncelik olan eğitim iyi insan yetiştirmek olmalıdır. Bizim üniversitemizin.
Temelde bu olacak. Onun üstüne diğerleri zaten inşa edilir.
Tabii kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi?
Zaten toplum düzenini sağlamanın, kamu düzenini sağlamanın öncelikli şartı iyi insan yetiştirmek.
Peki değerli rektörüm, hani tercih ederken, üniversiteyi tercih ederken yine orada da hani önce bir iyi insan olmak şeyi var. Bir de bir çıkar da var mı? Hani öyle bir bölüm üniversite seçelim ki bize bundan sonra önümüzü açsın, deniz, derya önümüzde hani şey olsun, diz çöksün, işimiz rast gitsin, işte kariyerleri yükselelim, iyi ücretler alalım. Böyle tercih yapılıyor. Böyle mi yapılması lazım aslında? Nelere bakmak lazım peki?
Yani yanlış değil.
Yanlış değil tabii, yaş itibariyle, evet.
Yanlış değil tabii ki. Yani bunlara bakılacak. Yani bunları siz bu şekilde özetlediniz ama biz bunu yani baktığımız zaman öncelikle ne yapacak aday? Önce ne istiyor? Hangi alanı istiyor? Önce onu belirlemesi gerekir. Ondan sonra hangi üniversite sorusu gelir. Şimdi önce istediğini belirleyecek, sonra onların hangi üniversitede olduğuna bakacak.
Güzel.
Hangi üniversiteler listesini çıkardıktan sonra o üniversitelerle ilgili artık detay parametreler var.
Hı hı.
İşte bunlar nedir? Bize göre yabancı dildir. Yani ben kendi üniversitemde özellikle öğretim dilimiz İngilizcedir. İngilizce bir parametredir.
Hı hı.
Çünkü artık bilim dili olmaktan öte bir şeydir.
Hı hı.
Artık insanlar arası ortak dildir.
Ya kabul etsek de etmesek de dünya dilidir.
Evet. Birinci parametrelerden bir tanesi bu olmalı bana göre.
Bu yani evet.
İkincisi akademik kadrosuna bakmalı.
Hı hı.
Kampüs üniversitesi olmalı. Çünkü 24 saat içinde olmalı. Çünkü kampüs üniversitesinin de bir takım ayrıcalıkları, güzel tarafları var.
Gayet tabii.
Şehir üniversitesinin de güzel tarafları var. Biz hem şehirdeyiz hem kampüsteyiz. Yani şehirde de var yer şeyimiz, kampüsümüz, Maslak kampüsümüz ama Şile'de de gerçekten 800 dönüm üzerine kurulmuş böyle 78 bin kapalı alanı olan muhteşem bir kampüsümüz var. Yani bunlara bakması gerekir.
Söylemesi hani <laughs> ayıptır, cümle öyle başladı ama cumartesi pazar Şile tarafındaydık. Şimdi önünden geçerken oğlum dedi ki baba dedi şimdi güzel gözüküyor ama dedi akşam dedi ışıklandırılınca dedi daha bir güzel gözüküyor dedi, kampüsü şey yaptı. Hani şehir dışı diyorsunuz ama şehir dışı içi değil, yani şehrin içinde bir yer.
Çok güzel, evet. Hayır. Hayır.
En fazla yarım saatlik bir mesafe, yani uzak bir mesafe değil. Evet.
Şimdi her şey relatif.
Hı hı. Yani tabii ki.
Kafanızda neye göre koyuyorsunuz? Relatif bir olay. Çünkü İstanbul'da da bir yerden bir yere gitmeniz için, atıyorum yani bir Bakırköy'den Maslak'a gelmeniz için geçecek zaman, Maslak'tan Şile'ye gitmeniz için geçecek zamandan daha fazladır.
Ah hocam ah, çok muzdaribim ondan. Buradan çıktığım zaman 2 saat 15 dakika eve gittiğim, Göztepe'ye gittiğim sürüyor.
Kesinlikle.
Yani İstanbul bu.
Evet, evet, evet.
İşte böyle, evet, her şeyi göze alacaksınız.
Yani onun için çok relatif. Halbuki eğer siz şehir içi ulaşımı göz önüne alırsanız aslında şehir içinden Şile'ye gitmek çok daha kolay.
Hı hı.
Çok daha rahat.
Peki bu sene yeni açılan bölümler var mı?
Tabii. Var.
Kontenjanlarda artış var mı? Burs oranlarında artış.
Tabii.
Çünkü bursları siz gittikçe böyle artırıyorsunuz.
Var.
Evet, son durum nedir?
Evet. Ama biz bir vakıf üniversitesiyiz. Yani vakıf üniversitesiyiz çünkü kazandığımızı gene öğrenciye yatırıyoruz. Dolayısıyla burslarda artışın olması, burslu öğrencilerimizin olması çok doğal bir şey. Yani bunun tersini düşünemiyoruz. Yatırımlarımızı yapıyoruz onun bağlantısında. Gerçekten kampüs çok önemli bir yatırım bizim için. Çok önemsediğimiz bir olay. Türk eğitim sistemine sunduğumuz gerçekten büyük bir olanak olduğunu düşünüyoruz. Şimdi burslara gelince bu sene 104 full burs talebimiz var ÖSYM'den. 464 tane yarı burs talebimiz var. Ayrıca bizi tercih eden öğrencilerimize eğer ilk üç tercihte yaparlarsa %25 burs veriyoruz.
Yani ilk 3 tercihe yazdığı zaman puandan bağımsız diyelim, oraya girebiliyorsa, kazanabiliyorsa zaten bitti.
Evet. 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 Evet.
Yüzde kaç dediniz? Yani 4'te 1 oranla çok iyi bir oran.
%25. Evet, oranda burs veriyoruz.
Peki ben şunu merak ediyorum. Belki herkes de onu merak edecektir. Diyelim ki ben ilk 3 tercihe yazdım. Hani diğer burslardan yararlanamadım. %25'i aldım. Sonra çalışmaya başladım. Ben iyi çalışıyorum. Hani not ortalamamı da yükselttim. %25'i artırmam, daha fazla burs alma imkanım olanağım var mı? Böyle bir şey.
Kesinlikle var.
Ne güzel.
Çünkü başarı bursu programımız var. Burada öğrenci ister ücretli gelsin ister burslu gelsin %50 ya da %25 eğer not ortalamasını bizim koyduğumuz standartların üzerine, yani 3'ün üzerine çıkarırsa bizden daha yüksek burslar alma olanağına sahip.
Şimdi bazen bakıyorum mesela önlerinde bir tane hoca, bir bakıyorum bir güruh öğrenci gelmiş bizim kanalda dolaşıyor. <laughs> Nereden geliyorsunuz? Işık Üniversitesi'nden geliyoruz. Ne için geldiniz? Önce bir staj yapacağız, ondan sonra da çalışmaya başlayacağız diye. Sanayi işbirliği. Evet.
Kesinlikle. Şimdi bu çok temel, siz bahsettiniz. Bizim öğrencilerimiz özellikle IT bölümü dediğimiz enformasyon teknolojileri bölümü öğrencilerimiz, yani enformasyon teknolojileri bütün ilk kurulan bölüm ve şu anda da çok fazla yok.
Zaten Türkiye'de de ilk kurulan bölüm sizde kuruldu. Evet.
IT bütün bilişim sistemlerini kapsayan bir şey, enformasyon teknolojileri. Bunun altında iki tane programımız var. Enformasyon teknolojileri ve Management Information System dediğimiz, yani yönetim bilişim sistemleri birbirini tamamlayan iki tane bölüm. Bu öğrencilerimiz bu tür geziler yapıyorlar. Yurt içinde, yurt dışında. İşte size de gelmişler, IBM'e gittiler, Türkiye İş Bankası'na gittiler, Amsterdam'a gittiler hocalarıyla birlikte. Dolayısıyla buradaki amaçlardan bir tanesi sektörleri tanımak, sektörleri görmek, deneyim kazanmak, onların deneyimlerini almak, algılamak ve bu paralelde de kendilerine yön çizmek. Yön çizecekler. Kendi içlerinden gelen kendi şeylerini ortaya, ışıklarını ortaya çıkaracaklar ve dolayısıyla da onunla birlikte staj olanaklarını, iş olanaklarını geliştirecekler. Bu enformasyon teknolojileri bölümümüzün ciddi bir projesi ve her sene mutlaka 3-4 tane yurt içi ve yurt dışı bu tür geziler yapıyorlar.
Peki çift anadal, yan dal, bunu da son derece destekliyorsunuz ve öğrencinin önünü açıyorsunuz.
Kesinlikle.
Yeter ki öğrenci mutlu olsun, istediği şeyi yapmaya çalışsın, yaptığı şeyden de mutlu olabilsin.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet.
Şimdi bu programlarımız var. Daha doğrusu programlarımız esnek, esneklik. Çünkü dünya bunu gerektiriyor.
Yani şartlarını, evet.
Dönem bunu gerektiriyor. Çünkü 2000'li yıllardan beri biliyorsunuz, 2000 yıllarının ötesi bu yana baktığımızda öğretim sisteminde çok şey değişti. Mekanlar değişti bir kere. Mekanlar artık sadece sınıf değil mekan. Artık internet, sanal sınıflar var, uzaktan eğitim var. Mekan faktörü biraz. Onun ötesinde baktığımız zaman öğretim programları değişti. Mobilite arttı, hareketlilik arttı. Erasmus programları devreye girdi. Dolayısıyla ders programları değişmek zorunda kaldı.
Öğretim üyeleri değişti.
Evet, öğretim üyeleri değişti.
<laughs> Değişmek zorunda kaldı.
Her şey o kadar hızlı değişiyor ki bunun paralelinde de ister istemez programlar esnedi ve ara programlar ortaya çıktı.
Evet.
İşte biz de mekatronik gibi, biyomedikal gibi ara programlara yer verdik. Onun ötesinde tabii çift ana dal ve yan dal programları bu geçişi hızlandırdı. Öğrenciler kendilerine daha rahat, daha hareketli bir ortam buldular böylece.
Vallahi biz de öğrenci olduk da gelişim psikolojisi diye bir dersimiz vardı. Hocanın adını söylemeyeyim. Belki rahmetli olmuştur.
İki ders işte blok yapılıyor üniversitede, 1,5 saat sürüyor. İlk saniyeden son saniyeye kadar not tutulur mu ya? Bu arada bir şey sorulmaz mı? Ya da öğrenciye bir şey söylenmez mi? Hoca oturur kürsüye, biz de otururuz amfiye. İlk saniyeden hiç hilafsız, yani yalansız son saniyeye kadar habire not tutardık. Dersin kitabı da yok. Hani alalım da çalışalım, dersi kaçırmayacaksın, notu kaçırmayacaksın. Böyle bir dünyaydı. Ama şimdi değişti onlar.
<laughs> Çok, çok değişti.
Değil mi? Çok değişti.
Artık yani 10 yıl öncesiyle karşılaştıramayız. Çünkü bilişim teknolojileri artık bilgiyi çok yakın, artık her şey öğrenilebilir.
Peki iş kaygısı yaşıyor mu öğrenciler? Şimdi üniversiteyi kazandık. Hani üniversite abisi ablası olduk. Oh ne güzel bir dünya. Peki birinci yılda bunu tolere edebiliriz. Ama ikinci yıldan itibaren hani ayaklarının yere sağlam basması lazım. Çünkü 3 sene sonra hayatın içine atılacaklar.
3000 tane mezunumuz var, 3000'i aşkın. Bugün dünyanın çeşitli yerlerinde çok başarıyla bizi temsil ediyorlar. Bugün işsiz öğrencimiz yok, hatta çok başarılılar. Öğrencilerimizin büyük bir bölümü bilişim sektöründe. Üst artık CEO şeyine geldiler, seviyesine geldiler. Akademik kariyeri seçen öğrencilerimiz doktoralarını bitiriyorlar. Onlar da akademik kariyerin diğer basamaklarına gidiyor. Öğrencilerimiz için mezunlarımız çok iyi, önemli bir gösterge. Fakat bizim mezunlarımız için vakfımız da çok önemli. Gerideki bizi kuran Feyziye Mektepleri Vakfı bugün 50 binin üzerinde mezuna sahip, 10 bin tane de network'te aktif olarak mezunu var. Dolayısıyla bizim mezunlarımız hayatta yalnız değiller. Işıklılar ve her yerde bu ortamı soluyorlar. Dolayısıyla öğrencilerimizin böyle kaygıları olduğunu sanmıyorum.
Valla şunu söyleyeyim, hani bu reklam falan değil, olan bir şeyi söyleyeceğim size. Kesinlikle yanlış bir yere de çekilmesin. Oğlum Işık Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Endüstri Ürünleri Tasarımı bölümünde okuyor. Birinci sınıf bitti, ikiye geçti. Şimdi çalışıyor. Ama nasıl çalışıyor biliyor musun? Yani çalışmak zorunda çünkü hayatı öğrenmesi lazım. Hayat sadece üniversitede ders görmekle alakalı değil. Geçen gün gelmiş, o da bir kanalda çalışıyor. Stajyer değil, normal çalışmaya başladı. Baba diyor 3-4 kat arasında diyor mekik dokuyorum diyor. Ayaklarının altı su topladı diyor. Toplasın, çalışsın ki hayatı öğrensin. Elindekilerin kıymetini çok daha iyi bilsin, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani sadece öğrenci olmasınlar. Okuduğu dal neyse onunla ilgili muhakkak bir işe de gerek sizin vasıtanızla bu staj olabilir, gerek kendi girişimleriyle bunu yapması lazım.
Ya öğrencilerimize bu olanakları sunuyoruz. Mesela kampüs olmanın avantajı işte kampüste öğrencilerimize araştırma geliştirme çalışmalarına katıyoruz. Onların içinde hocalarıyla birlikte öğrenciler çeşitli projeler yapıyorlar. Mesela şimdi biz bir rüzgar enerjisinden bütün kampüsün elektrik ihtiyacını karşılamak üzere bir proje başlatıyoruz.
Bu projemiz yer çok müsait, son derece müsait.
Zaten yerde, Şile'de buna son derece müsait, değil mi?
Şimdi rüzgar debisini ölçüyoruz belirli seviyelerde. Ona göre fizibilite çalışmalarını yapacağız. Ardından hocalarımız, öğrencilerimiz bu enerji sistemi üzerinde çalışacaklar. Bir taraftan kampüs enerji ihtiyacını karşılarken bir taraftan öğrencilerimiz bu anlamda 24 saat Ar-Ge çalışmaları içinde olacak. Başka bir projemiz öğrencilerimizin gene içinde olduğu projelerimiz var.
Şu var, Işık Üniversitesi ilk kurulduğundan beri hani diğer fakültelere bir saygısızlık olarak algılanmasın ama mühendislik ve iktisadi idari bilimleri çok kuvvetli kuruldu. Kadro itibariyle, programları itibariyle öyle değil mi?
İlk iki
Yani büyük çoğunluğu zaten öğretim üyelerinin İTÜ ve Boğaziçi kökenliydi. Evet.
öyle ama zaten iki fakültemizdi kurulduğu zaman biliyorsunuz sizler de mühendislik fakültemiz, biz onu öncelikli olarak çok fazla önem verdiğimiz bir fakültemiz tabii iktisadi idari bilimlerde. Bugün de hala misyonlarını koruyorlar. Diğer fakültelerimiz de çok güçlü geldi onlarla birlikte.
Peki yurt dışı bağıntılar, öğrenci değişim programları, sadece öğrenci değil öğretim üyesi değişim programları.
Yani şüphesiz bir kere Erasmus çerçevesinde 58 tane üniversite, hemen hemen neredeyse bütün ülkelerle işbirliğimiz var. Ayrıca anlaşmalarımız var gene dünyanın çeşitli ülkeleriyle ama bu yıl yaptığımız iki çalışma var. Ben size bunu özellikle belirtmek isterim. Bunlar Alfred Üniversitesi ile Amerika'da New York'ta ortak yaptığımız, şu anda İstanbul'da yaptığımız İstanbul Medeniyetler Kavşağı yaz okulumuz devam ediyor. 4 haftalık bir program. Yurt dışından öğrenciler geliyor. Bizim öğrencilerimizle birlikte. Onlar bu Türk kültürü, tarihi, sanat üzerine dersler alıyorlar. Ayrıca bu öğrencilere biz haftada 5 saat Türkçe dersi veriyoruz. Bu üniversiteyle lisans düzeyinde de anlaşmamız olacak önümüzdeki dönemlerde. Çünkü Mercer University var bir de Atlanta'da olan. Onunla da bir çalışmamız halen devam ediyor. Yabancı dil üzerine. Burada yabancı dili öğrenen öğrencilerimiz akıcılık kazanmaları için Atlanta'ya tercihini verdik onlara. Yani zorunlu değil, tercihen gidebilecekler.
Peki şimdi önümüzde sayılı günler kaldı. İnşallah Cuma günü veya Cuma gününe kadar açıklayacak sonuçları.
Tabii. Evet.
Öğrencilere, velilere son olarak ne tavsiye edersiniz bir akademisyen olarak?
Galiba başında zaten bundan bahsettim. Yani ne istiyor? Öğrenci ne istiyor? Bir kere velilerin öğrenciye müdahale etmemelerini diliyorum.
Güzel, bu çok önemli.
Bu çok önemli gerçekten çünkü öğrencilerimiz mutsuz oluyorlar. Yani ben mühendislikte okuyan ama psikoloji isteyen öğrencilerimiz var.
Bırakın okusun işte.
Yani okusun evet, onlara bırakmalarını, daha sonra da üniversite tercihlerini bu doğrultuda yapmalarını.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Evet, bugünlük bize ayrılan süre burada sona erdi. Yarın yine aynı saatte tekrar birlikte olmak ümidiyle. Esen kalın efendim.